Kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Listen. The birds are chirping happily in the trees.
Kuşlar ağaçlarda mutlu bir şekilde ötüyor.
Repeat. The birds are chirping
Ötüyor.
happily
Mutlu bir şekilde.
in the trees.
Ağaçlarda.
Repeat. The birds are chirping happily in the trees.
Kuşlar ağaçlarda mutlu bir şekilde ötüyor.
Listen. The flowers bloom beautifully in the spring.
Çiçekler ilkbaharda güzelce açar.
Repeat. The flowers
Çiçekler.
bloom
Çiçek açmak.
beautifully
Güzelce.
in the spring.
İlkbaharda.
The flowers bloom beautifully in the spring.
Çiçekler ilkbaharda güzelce açar.
Listen. Children are playing joyfully in the park.
Çocuklar parkta neşe içinde oynuyor.
Repeat. Children are playing
Çocuklar oynuyor.
joyfully
Neşe içinde.
in the park.
Parkta.
Repeat. Children are playing joyfully in the park.
Çocuklar parkta neşe içinde oynuyor.
Listen. The river flows peacefully through the valley.
Nehir vadiden huzurlu bir şekilde akar.
Repeat. The river
Nehir.
flows peacefully
Huzurlu bir şekilde akıyor.
through the valley.
Vadiden.
Repeat. The river flows peacefully through the valley.
Nehir vadiden huzurlu bir şekilde akar.
Listen. Stars twinkle brightly in the night sky.
Yıldızlar gece gökyüzünde parlak bir şekilde parıldar.
Repeat. Stars twinkle
Yıldızlar parıldar.
brightly
Parlak bir şekilde.
in the night sky.
Gece gökyüzünde.
Repeat. Stars twinkle brightly in the night sky.
Yıldızlar gece gökyüzünde parlak bir şekilde parıldar.
Listen. The wind whispers softly through the trees.
Rüzgar ağaçlar arasında usulca fısıldar.
Focus!
Repeat. The wind
Rüzgar.
whispers
Fısıldar.
softly
Usulca.
through the trees.
Ağaçların arasında.
Repeat.
The wind whispers softly through the trees.
Rüzgar ağaçlar arasında usulca fısıldar.
Listen. The stars illuminate the darkness of the night.
Yıldızlar gecenin karanlığını aydınlatır.
Repeat. The stars
Yıldızlar
illuminate
aydınlatır.
the darkness
Karanlığını.
of the night.
Gecenin.
Repeat. The stars illuminate the darkness of the night.
Yıldızlar gecenin karanlığını aydınlatır.
Listen. The snowflakes fall silently to the ground.
Kar tanecikleri sessizce yere düşer.
Repeat. The snowflakes
Kar tanecikleri
fall silently
sessizce düşer.
to the ground.
Yere.
Repeat. The snowflakes fall silently to the ground.
Kar tanecikleri sessizce yere düşer.
Listen. The moon glows brightly on a clear night.
Ay açık bir gecede parlak bir şekilde parlar.
Repeat. The moon
Ay
glows
parlıyor.
brightly
Parlak bir şekilde.
on a clear night.
Açık bir gecede.
Repeat. The moon glows brightly on a clear night.
Ay açık bir gecede parlak bir şekilde parlar.
Listen. The waves crash gently against the shore.
Dalgalar kıyıya nazikçe vurur.
Repeat. The waves
Dalgalar
crash gently against
nazikçe vuruyor.
the shore.
Kıyıya.
Repeat. The waves crash gently against the shore.
Dalgalar kıyıya nazikçe vurur.